Eğitim Engel Tanımaz platformunun YouTube kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, platformumuzun en güncel videolarından hemen haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve daha çok kişiye ulaşmamız için çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Platformumuz hakkında daha çok bilgi almak ve hizmetlerimize ulaşmak için egitimengeltanimaz@gmail.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Kariyer hedefleri belirleme ve planlama. 1. Kariyer hedefleri nedir? Kariyer hedefleri, bir kişinin iş yaşamındaki ulaşmak istediği uzun vadeli amaçları ve bu hedeflere ulaşmak için planladığı adımlardır. Kariyer hedefleri belirlemek, bireylerin profesyonel gelişimlerini izlemelerine ve anlamlı bir iş hayatı inşa etmelerine yardımcı olur. 1. Bir tanım ve önemi. Kariyer hedefleri belirlemek, kişinin kariyerine dair vizyonunu oluşturmasına ve bu vizyon doğrultusunda bir plan yapmasına olanak tanır. Bu hedefler, kişinin profesyonel hayatında başarılı olmak için rehber niteliği taşır. Kariyer hedeflerinin net bir şekilde belirlenmesi, motivasyonu artırır ve doğru yönelimler sağlar. Örnekler: bir öğretmenin hedefi, eğitim sektöründe uzmanlaşarak yönetici pozisyonuna yükselmektir. Bir mühendis için kariyer hedefi, sektördeki en yenilikçi teknolojilere hakim olmak ve uluslararası projelerde yer almaktır. 1. 2. Kariyer hedefleri belirlerken dikkat edilmesi gerekenler. Kariyer hedefleri belirlerken kişinin sahip olduğu beceriler, ilgi alanları ve değerler göz önünde bulundurulmalıdır. Ayrıca hedeflerin ulaşılabilir ve zamanla ölçülebilir olması önemlidir. Örnekler: bir bireyin hedefi, belirli bir meslek dalında 5 yıl içinde daha fazla sorumluluk almak ve daha fazla proje yönetmektir. Özel gereksinimli bir bireyin hedefi, günlük yaşam becerileri üzerinde çalışarak daha bağımsız bir yaşam sürmektir. 2. Kariyer planlaması nedir? Kariyer planlaması, belirlenen kariyer hedeflerine ulaşmak için gereken adımların sıralanması ve bu adımların uygulanması sürecidir. Kariyer planlaması, hedeflere ulaşmak için izlenecek stratejileri içerir. 2. Bir tanım ve önemi. Kariyer planlaması, hedeflerin somut hale gelmesini sağlayan bir yol haritasıdır. Birey, bu plan sayesinde adım adım kariyerindeki hedeflere nasıl ulaşacağını görebilir. Bu süreç, bireye odaklanma, zaman yönetimi ve hedeflere ulaşmak için gerekli adımları atma konusunda yardımcı olur. Örnekler: bir yazılım geliştiricisi için kariyer planı, başlangıçta yazılım dilinde uzmanlaşmayı, ardından proje yönetimi alanına geçiş yapmayı içerebilir. Özel gereksinimli bir birey için plan, iş gücüne katılım öncesinde rehabilitasyon ve beceri geliştirme aşamalarını içerebilir. 2. 2. Kariyer planlamasında kullanılan araçlar. Kariyer planlamasında kullanılabilecek çeşitli araçlar ve yöntemler vardır. Bu araçlar, bireylerin hangi adımları atması gerektiğini belirlemelerine yardımcı olur. Örnekler: kişisel SWOT analizi, güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar, tehditler, beceriler geliştirme planı. 3. Kariyer hedeflerini belirlerken özel gereksinimli bireylerin ihtiyaçları. Özel gereksinimli bireylerin kariyer hedefleri belirlerken dikkate alınması gereken özel faktörler vardır. Bu faktörler, eğitim, rehabilitasyon ve iş gücüne katılım becerilerinin arttırılmasına yöneliktir. 3. Bir tanımlar ve kavramlar. Örnekler: görme engelli bir birey için kariyer hedefi, teknoloji ve yazılım alanında çalışmak olabilir.
Bu hedefe ulaşabilmesi için uygun yazılım araçlarının kullanımı ve erişilebilir eğitimler gereklidir. Zihinsel engeli olan bir birey, destekli istihdam fırsatları aracılığıyla toplumda aktif bir rol alabilir. 3. 2 Kariyer hedeflerine ulaşırken yaşanabilecek zorluklar. Özel gereksinimli bireyler, fiziksel ve zihinsel engeller nedeniyle bazı zorluklarla karşılaşabilirler. Bu zorluklar, erişilebilirlik sorunları, uygun eğitim ve öğretim materyallerinin eksikliği gibi engelleri içerebilir. Örnekler: duyma engelli bireyler için iletişim zorlukları ve toplantılarda katılım eksiklikleri. 4. Kariyer hedeflerine ulaşmak için gerekli adımlar. Kariyer hedeflerine ulaşmak için atılması gereken adımlar, kişisel gelişim ve profesyonel eğitim süreçlerini içerir. Bu adımlar, kişinin kariyerindeki hedeflere ulaşmasını sağlamak için planlı bir şekilde ilerlemesini sağlar. 4. 1 adım 1. Hedef belirleme. İlk adım, kariyer hedeflerini netleştirmektir. Bu adımda, kişisel ilgi ve beceriler, kariyerin hangi alanlarında gelişim istenildiği belirlenir. Örnek, özel gereksinimli bir birey, kendi becerilerini keşfederek hangi alanda çalışmak istediğine karar verebilir. Örneğin, bir görme engelli birey için yazılım geliştirme hedefi belirlenebilir. 4. 2 adım 2. Eğitim ve beceriler geliştirme. İkinci adım, hedefe ulaşmak için gerekli eğitimleri almak ve becerileri geliştirmektir. Birey, iş yaşamına atılmadan önce hedef alanıyla ilgili bilgileri edinmelidir. Örnek, bir görme engelli birey için bilgisayar programlama eğitimi almak, iş gücüne katılmak için gerekli bir adımdır. 4. 3 adım 3. Deneyim kazanma. Üçüncü adım, alandaki deneyimi arttırmaktır. Stajlar, gönüllü çalışmalar veya part-time işler, kariyer hedeflerine ulaşmak için önemli adımlardır. Örnek, bir zihinsel engelli birey için toplumda destekli çalışma ve iş deneyimi fırsatları sunulabilir. 4. 4 adım 4. Hedeflere odaklanma. Kariyer hedeflerine ulaşmak için sürekli odaklanma ve motivasyon gereklidir. Hedefler belirli aralıklarla gözden geçirilir ve gerekirse güncellenir. Örnek, bir engelli bireyin hedefleri doğrultusunda motivasyon sağlayacak ve başarısını arttıracak destekler alması. 5. Pratik örnekler ve betimlemeler. 5. 1 Örnek 1. Bir yazılım geliştiricisinin kariyer hedefi. Özgeçmişinde yazılım geliştirme deneyimi olan bir birey, 5 yıl içinde bir yazılım şirketinde proje yöneticisi olmayı hedefleyebilir. Bunun için belirli bir yazılım dili öğrenmeli, sektördeki yenilikleri takip etmeli ve liderlik becerilerini geliştirmelidir. Kariyer hedefleri belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için doğru planlama, her birey için önemli bir adımdır. Özel gereksinimli bireyler için bu süreç, daha fazla rehberlik ve destek gerektirir. Kariyer hedefleri belirlerken, kişisel ilgi ve becerilerin yanı sıra dışsal faktörler de göz önünde bulundurulmalıdır. Bu süreçte eğitim, beceri geliştirme ve deneyim kazanma gibi adımlar atılmalıdır. Test soruları. 1. Kariyer hedefleri belirlemek neden önemlidir? A. Motivasyon sağlar. B. Hedef belirlememek daha verimli olur. C. Yalnızca iş gücü kaybına neden olur. Açıklama: kariyer yolculuğuna başlamak için öncelikle net hedefler belirlenmesi gerekir. 5. Görme engelli bir birey için kariyer hedefi nasıl belirlenebilir? A. Hedef, yalnızca görsel becerilere dayalı olmalıdır.